Edilmiş aşağılık kompleksinden başka bir şey değil. Hikaye aşağılık kompleksi. Ve bugün Selçuk Bayraktar'ın en büyük faydası ne? İHA yaptı, SİHA yaptı değil. Bunları küçümsediğim için söylemiyorum. Dev gibi işler yaptı. Ama daha önemlisi benim üzerimden tozu attı.
Bravo. Yapılabiliyormuş.
Benim üzerimden toz, benim çocuğumun üzerinde bir toz vardı.
Evet, yapılabiliyormuş.
Benim üzerimde olan toz vardı. Geldi benim oğlum Muhammed'in kalbine yaklaştı. Her eve girdi Selçuk Bayraktar. Hani o gün de konuştuk ya. Ulan ilkokulda yaptığın kartondan el becerisi ödevi en fazla evdi kardeşim yani. Orada babası azıcık yetenekli olan bir ihtimal belki hapishane görmüş olan varsa o kibritten ev yapıyordu.
Değil mi?
Öbürü kartondan ev yapıyor. La şimdi çocuklar helikopter yapıyor ilkokulda kartondan. Roket yapıyor, füze yapıyor, uzay mekiği yapıyor. Bu işte Selçuk Bayraktar'ın etkisi. Benim neslim en fazla ev yapıyordu. Benim bütün hayalim, her şeyim oydu. Çünkü ben böyle ev sahibi olmak isteyen, bir tane ev hayali kuran, evden de başka hiçbir şey düşünmeyen, patatesi de büyük başarı zanneden, aşağılık kompleksli, ezik, üstü başı tozlu, mağlup edilmiş, yere serilmiş bir medeniyetin çocuğuydum. Okula da kartondan ev götürüyordum, en becerikli olanım. Artist. Şimdiki adam Mars'a gidecek. Gördüm geçen çocuğun elinde. Bu ne dedim, uzay mekiği dedi. Kartondan götürüyor. <laughs> La 8 yaşındasın. Uzay mekiği kelimesini yan yana nasıl getiriyorsun yani?
Ya. Ya, değil mi? Ya.
Hakikaten Allah razı olsun.
Yani konu sadece birilerinin bilim ve teknolojide çok ileride olması, diğerlerinin geri kalmış olması değil. Zaten biz bunu Aydınlığın Karanlık Yüzü'nde konuşuyoruz. Bilim ve teknolojinin nasıl ele geçirildiği, nasıl ilerlendiği bu alanda ve hangi amaca hizmet ettiği.